Bir kere bunu söyleyelim. Gelelim tetikçi e, dediklerime. Ee, evet, konuşacağız şimdi. E, gelelim e, Halk T V meselesine. E, Sözcü'yü eleştiriyorum. Halk T V ise Halk T V konusunda sizi uyarıyorum. Tekrar ediyorum. Halk T V Ekrem Bey için hareket ediyor. Ekrem Bey'le iç içeler. E, onun bilmenizde yarar var. E, Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerinden Serhan Asker e, paraları topluyor, getiriyor. Nasıl getiriyor? Faturalı mı bilmiyorum. Yaptığı her program satılıyor. Cafer bunların üzerine yatıyor, ağzını açmıyor. Tamam, e, bu paraları alıp veriyor olabilirsiniz. Peki bu paraları sana niye veriyor belediyeler? Peki yayınla haber çıkmak için, haber yaptırmak için kaç para ödüyorlar Cafer'e vesaireye? Var mı böyle şeyler? E bir konuşalım, bir yetkili gelsin. Bunlar çok tehlikeli. Neden? İşine geldiği zaman, işine geldiği zaman Kılıçdaroğlu, işine geldiği zaman İnce, işine geldiği zaman şey. Bunu bilelim. Bu niye? Bakın dikkat edin. Dün Abdüllatif Şener operasyonu da yine Halk T V'de oldu. Belki bir tesadüf. Önemli değil. Ama ne oldu? Ee, Abdüllatif Şener'in e, e, balonunun Halk T V'de patlaması müstahak sana Kılıçlar dedirttiler. Bu arada ben de hemfikirim, müstahak. Çünkü dedik ki e, Kılıçdaroğlu'na, dedik ki Kılıçdaroğlu'na ilk baştan beri ben maalesef e, on ay orada parti meclis üyeliği yapmak durumunda kaldım. Maalesef dememin nedeni dedemin partisinde halkımıza yaraşan e, meseleyi sola taşıyabileceğimiz bir şeyi umut ederken onun e, maalesef e, böyle olmadığını gördüğümde üzülerek ayrıldım ve o günden beri de mücadelemi e, sürdürüyorum. Bir sosyalistin tıpkı Sosyal Demokrat Halkçı Parti içinde olması gibi bir umut arayışı içerisindeydim. Ama maalesef bir tane bile sosyalist bulamadım yanımda o zaman. O gün gördüm bunu. O günden itibaren Sayın Kılıçdaroğlu da orada siyasal İslamcıların onun da başını yiyeceğini, Türkiye'nin de başını yiyeceğini söylemiştim. Kendisine geçen haftada, evvelki haftada söyledim. Nitekim en güvenilir gibi görüneni, en güvenilir gibi görüneni kimdi? Şener'di. Bakın başka bir şey söyleyeceğim. Yarın pişman olacağınız isimleri söyleyeyim. İlhan Kesici aynen böyledir. Abdüllatif Şener'in aynısıdır. Aynısıdır. Zerre bakın, zerre diyorum, mesafe yok arasında. Aynıdır. Aynı ahlak, aynı tavır. Ülkücüdür kökeni, sonra Demirelcidir. Onun da siyasal İslamcıdır kökeni, sonra liberal İslamcı falan bilmem ne olmuştur. Bütün her şey aynıdır. Bunlar Kemal Derviş'e de uyumlu tiplerdir. Tamam mı? Şimdi Abdüllatif Şener biz ona karşı çıktık diyecek. Öyle değil. A K P'ye girdiğiniz zaman Ali Babacan bütün Kemal Derviş meselesini organize etmişti. Ya şöyle düşünün. Nasıl bir rejim kurulmuş ki Türkiye'de iki bin iki ile birlikte Erdoğan hep duruyor ama aslında Erdoğan diye biri yok. Neden yok? Piyasa ekonomisi tıkır tıkır işliyor. Onu besleyen bir, onu bekleyen bir iktidar var. Yani bir başkan var. Erdoğan birazcık e, piyasa ekonomisinden vazgeçse, ki geçemedi, yine getirdi e, şeyi, e, şimşeği. Ne olur sistem pat diye çöker.
Dolayısıyla Erdoğan'ın krallığı da, saltanatı da, ben yaptım, dünya devleti bilmem ne dev falan, tamamı, bakın tamamı ancak ve ancak bu Mehmet Şimşek'in, Kemal Derviş'in, Daron Acemoğlu'nun her neyse bu ilkeleri koruduğun zaman olur. Peki bu ilkeleri en çok kim savundu, korudu? Abdullah Gül. Biz burada defalarca yayın yaptık. Bu ekipteki isimlerden birisi Abdüllatif Şener'dir dedik. Abdüllatif Şener iyi gizlendi. Ben de dahil pek çok insan ya inşallah bu adam bozulmaz dedik. E en sonunda bozuldu. Böyledir bu işler. Bozulacak. Çünkü geçmişinde e, bir e, milliyetçi hareket ya da bir İslamcı hareket varsa o düzelmez. Çok nadirdir. Televizyonda bir yorumcu var mesela. Bütün çocukluğu e, ülkücü hareket içerisinde geçmiş. Solcu olduğunu zannediyor ama söyledikleri maksimum liberal, radikal gazetesi çizgisine kadar gelebiliyor. Yeni yüzyıl çizgisine. Çünkü bilmiyor, çünkü araştırmıyor, çünkü entelektüel bir inceliği, derinliği yok. Nitekim Türkiye'deki Kürt hareketinin içinde bulunduğu temel sorun da şu. Kürt hareketi de Türkiye'deki sosyalist hareketinin içindeki özgün konumunu koruyamadığı için, bir ulusal e, harekete gittiği için ne oldu o ulusal hareket? Neticede Türk milliyetçiliğine karşı Kürt milliyetçiliği iyice arttı. Devletin baskısı ve zulmü e, orada sürdüğü için o tabanda acayip bir şey oldu. Kürtler meleler bilmem neler falan çıkarttılar ortaya. Tarikatlar, cemaatler orada da oldu. Şafilerin de e, şeyi oldu falan. Kürt işçi sınıfının sesi kısıldı. Birazcık Selahattin Demirtaş işçi sınıfı dediği zaman tepesine bindiler. Birazcık anti-emperyalizm dediği zaman öyle oldu. Kürtler de NATO oylamasında hayır diyemediler. Diyemediler. Tıpkı C H P diyemediği gibi. C H P de diyemedi. Şimdi Allah aşkına ister Ekrem olsun, Ekrem İmamoğlu olsun, ister Kemal Kılıçdaroğlu olsun, ister Deniz Baykal olsun, e, NATO'ya karşı hayır diyebilecek yürek var mı? E yok. Yok. Kaldı ki Baykal döneminde bir Mart tezkeresinde bunu yaptılar bir kere, Baykal'ın hayatını bitirdiler. Bir kere yaptılar. Peki bir Mart tezkeresini kim getirdi? Kim getirdi? Abdullah Gül. O zaman Erdoğan yasaklıydı. O ikili. E bir Mart tezkeresinden daha büyük bir turnusol olur mu? Siyasal İslamcı işte bu iki yüzlülüktür. E daha öncesi nerede? Deniz gezmişler altıncı filo hayır derken bunlar altıncı filo gelsin diye namaz kılıyorlar. Mesele bu.